Geçtiğimiz günlerde önemli bir telefon tanıtıldı. Üstelik pek çoğumuzun belki de ilk defa duyacağı marka tarafından Infinix. Çin merkezi Transsion Holding'in iştiraklerinden biri olan Infinix, fiyat performans modellerine yoğunlaşıyor ve Mediatek tabanlı cihazlar geliştiriyor. Güncel ürün gamına bakıldığı zaman şu anki en iyi modeli, aynı zamanda if tasarım ödülüne sahip olan Note 10 Pro. Evet evet yanlış duymadınız. Bu markanın Note 10 Pro, Note 10 ve Note 8 gibi modelleri bulunuyor. Yani isimlendirme anlamında Xiaomi süper popüler Redmi Note serisinden ilham aldığını söyleyebilirim. Ancak her halükarda bu marka konuşulmayı hak eden gerçekten çok özel bir telefon yaptı. Concept Phone 2021. Peki ilk defa duyduğumuz bir marka konuşulmayı hak eden nasıl bir telefon yapmış olabilir? Yaptığı telefon hangi özelliklerle öne çıkıyor olabilir? Yine hep birlikte bu detayları mercek altına alalım ve Concept Phone 2021'i yakından tanımaya çalışalım. For Everything that I feel, I couldn't breathe at all without. I barely. Infinix'in ilginç bir stratejisi var. Başarısını Afrika ve Orta Doğu'daki satışlara borçlu. Hatta ilk üçe girdiği ülkeler bile var. İlginç olan nokta ise şu. Avrupa'da bilinen bir marka olmamasına karşın Çin dışındaki en büyük organizasyon Avrupa'da. Cihazın ARGE ve tasarım sürecinde Fransa'daki merkez önemli. Ancak küresel bir markaya dönüşmek isteyen Infinix için bundan daha fazlası gerekiyor. Dolayısıyla güçlü modellerle Avrupa'da büyümeyi planlıyor. Hatta resmi olarak Türkiye'ye de geldiler. Ancak şu aşamada neler yapıyorlar, nasıl bir organizasyon var, elimde çok fazla bilgi bulunmuyor. Infinix ile ilgili bu kısa girişten sonra gelelim telefona, yani Concept Phone 2021'e. Aslında strateji oldukça açık. Daha önce gördüğümüz ya da ilk defa göreceğimiz özellikler al ve aynı çatı altında bir araya getir. Yani deyim yerindeyse Voltron'u kur. 201 karaktere sahip olan telefon, önden bakıldığı zaman aşina olduğumuz bir görüntü ortaya koyuyor. Göz alıcı ama tanıdık bir tasarım bu. Fakat arka tasarıma geçildiği zaman işin rengi değişiyor. Bakın gerçekten işin rengi değişiyor. Neden bahsediyorum? Birazdan anlatacağım. Gelin devam edelim. Önce ekranla başlayalım. 6.67 inç boyutunda ve Full HD Plus çözünürlüğünde AMOLED panel kullanan ekran buraya kadar çok farklı görünmüyor. Çünkü alameti farkısı diyebileceğimiz nasıl özelliği şelale ekran konseptinde olması. Bu şu anlama geliyor. Ekran hem sağ hem de sol tarafında 88 derecelik kavis yapıyor. Aynı Huawei'in güncel Mate modellerinde olduğu gibi. Ki biz buna şelale ekran diyoruz. Çünkü devam eden ekran devam eden görüntü izlenimi uyandırıyor. Gündelik kullanımda kavislerin belki de tek bir handikapı var. O da ekranın avuç içerisindeyken sürekli temasa maruz kalması. Huawei, yapay zeka destekli yazılım algoritması ile istem dışı dokunuşları görmezden gelen bir sistem oluşturmuştu. Infinix bunu nasıl çözecek şu aşamada çok fazla bilgi bulunmuyor. Lakin sektörde yaygın olarak kullanılmasa bile kavisli ekranların havalı olduğu, göz alıcı göründüğü aşikar. Bu anlamda Infinix ortaya şık bir tasarım koymayı başarmış. Buradan batarya kısmına geçelim. Açıkçası bu telefonun tek bir ifadeyle anlatmam gerekseydi batarya hatta belki hızlı şarj derdim. Çünkü gerçekten ama gerçekten çok iddialı bir özelliğe sahip. Bu telefon 4000 mAh kapasiteli bataryasının sadece 10 dakikada bakın altını çiziyorum sadece 10 dakikada %0'dan %100 doluluk seviyesine getirebiliyor. Yani tamam boş olan pilini %100 doluluk seviyesine getirmesi sadece 10 dakika sürüyor. Gerçekten nefes kesen bir değer bu. Infinix'in ultra hızlı şarj adını verdiği bu sistemde C seviyesi 8 olan batarya kullanılıyor. C seviyesi genelde pek konuşulmaz ama pilin şarj ve deşarj hızını esas alan çok önemli bir sınıflandırma kriteridir. Infinix'in yaptığı açıklamaya göre 6C yerine 8C sınıfı pil kullanımı iç direnci %18 seviyesini düşürerek telefonun daha hızlı şarj olmasını sağlıyor. Yaptığım ufak bir hesaplamaya göre 8C sınıfı 4000 mAh kapasiteli pildeki amperajın teorik olarak 32 amper düzeyinde olması şarj ve deşarj süresinin de 7,5 dakika civarında gerçekleşmesi gerekiyor. Ancak akıllı telefonlarda bu süreyi etkileyen başka kriterler de var. Zira incecik bir gövdede yüksek hızlı şarjdan bahsediyoruz. Bu noktada Infinix'in geliştirmiş olduğu süper şarj pompası isimli bir teknik var. Bu teknik sayesinde USB tip üzerinden gelen gerilim pile gitmesi gereken düzeye dönüştürülüyor. Infinix kendi şarj sisteminin %98.6 düzeyinde çalıştığını iddia ederken kıyaslama olarak Oppo'nun 125 wattlık hızlı şarj sistemini gösteriyor ve Oppo'daki sistemin %98 verimlilikle çalıştığını söylüyor. Aradaki kayıp ısıya dönüştüğü için daha yüksek iç dirençle birlikte telefondaki termal stresi de artmış oluyor ne yazık ki. Laboratuvar ortamındaki test sonuçlarına göre 160 wattlık hızlı şarj esnasında telefonun sıcaklığı 40 derecenin altına seyrediyor. Yani sistem bu konuda başarılı görünüyor. Telefonun kritik noktalarına konuşlandırılmış 20 tane termal sensöre sahip olan cihazda istenmeyen durumlara karşı 60 ayrı güvenlik mekanizması bulunuyor. Telefon konu henüz test etme şansım olmadı. Ama kullanma şansı yakalayanların test sonuçlarına göre şarj süresi değişkenlik gösteriyor. Bir testte 10 dakika 45 saniyede şarjı tamamlayabilirken bir başka testte ise şarjın tamamlanması 13 dakika civarında seyretti. Tabii hızlı şarjın bir de maliyeti var. Yo hayır fiyatlardan bahsetmiyorum. Başka bir maliyetten bahsediyorum. Sonucunda kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüştürüldüğü lityum iyon pillerde şarj esnasında oluşan ısınma uzun vadede pilin sağlığını etkileyebiliyor. Xiaomi yakın zamanda duyurduğu 200 wattlık hızlı şarj sisteminin 800 defa şarj sonrasında bile pilin %20'sini götürdüğünü açıklamıştı. Yani telefonun her gün tam şarj edildiğini düşünürsek eğer 2 yıl sonra 5000 mAh kapasiteli pil pratikte 4000 mAh seviyesine düşecek gibi görünüyor. Çin'de yasal limitin 400 şarj sonrasında minimum %60 seviyesine verimlilik olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ortaya çıkan sonuçlar yani konsept fon 2021 için Infinix'in paylaşmış olduğu veriler son derece isabetli ve değerli. Tabii şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Bu tür özellikler ilk etapta üst seviye modellerle geliyor ve o seviyedeki kullanıcıların önemli bir kısmı 2 sene içerisinde telefonu değiştirmiş oluyor zaten. Ama her halükarda 4000 miliamperlik bir telefonu 10 dakikada şarj etmek gerçekten efsane bir kazanım. Bu arada şarj adaptörünün hakkını teslim etmek gerekiyor. Çünkü telefonun verdiği destek dışında adaptörün bu seviyede, yani çok kaliteli ve bir o kadar da güvenli olması şart. Infinix'in geliştirdiği 160 watt'lık adaptör nitrat ve silisyum karbür tabanlı. Yani tercih edilen yarı iletken materyaller anlamında son derece kaliteli ve iddialı görünüyor. Yüksek kapasitesine rağmen büyük oranda minyatür kalmayı başaran adaptör, telefonları bir tarafa bırakalım. Ultrabook sınıfındaki ultra ince dizüstü bilgisayar modelleri hatta bazı oyuncu bilgisayarlarını bile şarj edebilecek düzeyde. Bu arada telefonda 50 watt'lık kablosuz şarj desteği de var. Çok iyi ama özel sayılmaz. Çünkü piyasadaki bazı modeller halihazırda bu teknolojiyi kullanıyor zaten. Infinix'in yeni telefonunda dikkat çeken özelliklerden biri de arka panelin renk değiştirebiliyor olması. Evet evet yanlış duymadınız. Cihazın arka kısmı gri'den mavi renge renk değiştirebiliyor. Bu özelliği piyasaya çıkmış bir cihazda henüz kullanma şansı yakalayamasak da Infinix dışında Oppo ve Vivo'nun da yatırım yaptığını biliyoruz. Daha önce Amerika'da kullanma şansı yakaladığım OnePlus Concept One'da da yine benzer bir teknoloji kullanılmıştı. Yani elektrokromik cam yardımıyla kamera bölümü karartılabiliyordu. Vivo'nun yaptığı uygulama da ise telefonun arka kısmı burada da olduğu gibi renk değiştiriyordu. Benzer anlayışı biz başka alanlarda da gördük. Örneğin bazı otomobillerde ve Boeing 787 Dreamliner uçağındaki camlarda da yine benzer bir sistem kullanılıyor. Camlar ya da paneller renk değiştirebiliyor, karartılabiliyor. Elektrikselleştirilen cam, verilen cüzi miktardaki voltaja bağlı olarak karakteristik değişimi uğruyor ve renk değişimi yapabiliyor. İşte Infinix de bu teknolojiden istifade ediyor ve Concept One 2021'e bunu entegre ediyor. Ancak tüm markalar için geçerli olan bir sorun var. O da teknolojinin çalışma Biraz daha hızlanması gerekiyor. Bakalım piyasaya çıktığı zaman son halini görmüş olacağız. Bu arada cihazın arka kısmına şirketin sloganı olan Future is Now'dan yola çıkarak Now yazısı eklenmiş. Ancak burada daha önemli olan noktam yazının ortasındaki o harfinde bildirim ışığı bulunması. Bu ışık şarj esnasında şarj olma durumunu gösterebildiği gibi bildirimler konusunda da haberdar edebiliyor kullanıcısını. Telefonun kamera sisteminde de özel bir donanım söz konusu. Sahip olduğu periskop kamera sayesinde optik ve dijital zoom kombinasyonuyla 60x yakınlaştırma gerçekleştirebiliyor Infinix'in yeni telefonu. Telefonun kamera sisteminde de özel bir donanım söz konusu. Sahip olduğu periskop kameranın yardımıyla optik ve dijital kombinasyon yaparak 60x yakınlaştırma gerçekleştirebiliyor. Periskop kamerada 8 megapiksellik sensör kullanıyor Infinix. Ancak diğer kameralarda native sensör kullandığını ve merak ettiğimiz diğer teknik detayları şu aşamada açıklamış değil. Son olarak işlemciden de bahsedeyim. Telefonun sahip olduğu diğer özellikleri dikkate aldığımız zaman sanki burada bir hata var gibi. Çünkü ortaya çıkan bilgilere göre bu cihazda MediaTek'in Helio G95 platformu kullanılıyor. Evet orta segment için fena bir platform değil. Ama böylesi özelliklere sahip olan bir telefonun bence Snapdragon 888 veya Mediatek tarafında Dimensity 1200 gibi bir platformla üst seviye bir performans platformuyla gelmesi gerektiği düşünüyorum ancak akıllarda tutmakta fayda var. Bu bir şov telefonu. Evet belki böyle piyasaya çıkabilir ama böyle piyasaya çıkmayabilir bile. Günün sonunda Infinix bu telefonda şöyle bir mesaj veriyor. Bakın ben böyle teknolojiler geliştiriyorum, ben böyle özellikler üzerine çalışıyorum ve yakında piyasaya süreceğim telefonlarda belki bu özelliklerin tamamını, belki de bu özelliklerin bir kısmını göreceksiniz. Umarım bu telefon piyasaya çıkar. Umarım bu telefon bu özelliklerle gelir ve platform tarafında da eğer Infinix sadece MediaTek'le yoluna devam edecekse umarım Dimensity 1200 gibi güçlü bir platformla birlikte gelir. Çünkü telefonun sahip olduğu hızlı şarj, telefonun sahip olduğu tasarım detayları, telefonun sahip olduğu şelale ekran gibi özellikler gerçekten göz alıcı gerçekten dikkat çekeceğim. Az önce de ifade ettiğim üzere Infinix ülkemiz pazarına resmi olarak gelen markalardan bir tanesi. Evet şu aşamada ürünlerini piyasada yaygın olarak görmek pek kolay değil. Ancak sitesine gidip ürünlere bakıldığı zaman aslında ülkemizdeki ihtiyaçlara cevap verebilecek önemli modellerin olduğunu görmekteyiz. Ama Infinix algı olarak henüz diğer Çinli markalar kadar güçlü bir algıya sahip değil. Dolayısıyla benzer özelliklere sahip olan telefonlarının Xiaomi, Oppo, Realme, Samsung gibi markaların benzer özellikli model hallerine göre çok daha cazip bir fiyat noktasına tutması gerekiyor. Bunu yaparsa kademeli olarak algısını yükseltir ve daha rekabetçi olmayı başarabilir. Ama benim telefonumun edilir diğerleriyle benzer seviyede dersem bugün Xiaomi'nin algısına bakıldığı zaman, Samsung'un durumuna bakıldığı zaman, Oppo ve Realme grubuna bakıldığı zaman benzer fiyat seviyesinde rekabetçi olması çok kolay ve mümkün görünmüyor. Bakalım ürünler bir piyasada yaygınlaşsın, test etme imkanımız olsun, kullanalım, görüşlerimizi paylaşalım. Ondan sonra belki Infinix üzerine tekrar konuşmaya başlarız fakat arkasındaki grup çok büyük, arkasındaki grubun finansal gücü var. Dolayısıyla eğer isterlerse doğru bir stratejiyle rekabetçi olacak bir serüvenin ilk adımını atarlar diye düşünüyorum. Kaldı ki videomuzun konu olan Konsefon 2021'de bence sahip olduğu özelliklerle gerçekten heyecan verici bir telefon. Özellikle de 10 dakikada şarj olma yeteneğiyle. Umarım piyasaya çıkar. Umarım piyasaya çıktıktan sonra ülkemize de giriş yapar. Evet artık kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere izlemek için ayırdığınız zamandan dolayı vakit konusunda yaptığınız fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım. Hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da erdoğuzaydafx57 yazarak bana ulaşabilir, arzu ederseniz takip edebilirsiniz. alabilirsiniz. Bunun dışında tavsiye ettiğim telefonları, kulaklıkları, akıllı saatleri ve okumanızı önerdiğim kitapları da aşağıda sabit linkler olarak bulabilmek, linklere giderek fiyatları ve özellikleri hakkında, içerikleri hakkında bilgi sahibi olabilmekte pekala mümkün. Dostlar, iyi ki varsınız. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.